Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi size eşit, eşitsizliklerle <laughs> alakalı üç tane zor soru tarzı çözeceğim. Lütfen beni iyice dinleyin, ondan sonra not alın gençler. Bunlar bakın zor sorulardır, önemli bilgiler vereceğim ve bu bilgileri de lütfen ama lütfen not alın. Aynı bu tarz gençler diğer konularla alakalı da zor sorular çözmeye başladım artık gençler. Size dediğim gibi sınava yakın çözeceğim demiştim. Çok ısrar geldiği için de biraz öne çektim bu mesafeyi, tamam mı gençler? Haydi soruya bir bakalım. X kare artı m eksi bir x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir demiş. Bu kökler arasında eksi bir küçüktür x bir küçüktür x iki bağıntısı bulunduğuna göre m ne olmalıdır demiş. Şimdi gençler bakın size önce bir mantık öğreteyim. Normalde benim e, denklemdeki köklerim benim x bir şu aralıktadır. Bak her zaman bakın. Şöyle bir şey, ben bir şey öğreteyim size. X bir x iki şurası da gençler eksi b bölü iki a'dır, tamam mı? Normalde senin köklerin her zaman şu aralığa düşer, tamam mı? Yani şu aralığa düşer. Ama bak sen istisna ne demiş bu sefer? Eksi bir köklerin dışında, yani kökler dışında kabul etmiş. Bu eksi bir ya köklerin dışında olur, ya sol tarafta olur, ya sağ tarafta olur, ya da gençler ortada alabilir, tamam mı? Hani bunu sana soruda söyleyecek. Zaten ben de bu tarz üç tane soru size çözeceğim şimdi. Bak bu ne demiş şu an? Solda demiş. Tamam. Şimdi gençler bakın. K öncelikle nerede onu bulduk değil mi? Bak benim bu değerimi de ben K değeri adını vereceğim. Tamam gençler, bu benim K'm olacak. K nerede? Köklerin dışında. Tamam. Eğer K köklerin dışında olduğu zaman senden üç tane kural isteyecek. Yani işte demek istediğim şu gençler, eşitsizliklerle bunu bir araya getirdik yani. Anladın mı gençler? İkinci denklemlerle pardon, eşitleri bir araya getirdik. Şimdi konu ikinci denklemlere döndü artık. Ne diyeceğiz gençler bakın burada? A çarpı F K, tamam mı gençler? A çarpı F K büyüktür sıfır diyeceğiz. Deltası büyüktür sıfır diyeceğiz. Ve de gençler K artı B bölü iki A küçüktür sıfır adını vereceğiz. Şimdi hocam bu A ne? X karenin katsayısı da gençler benim için A olmuş olacak. Yani buradaki A değerim ne benim? bir. Şimdi bak K artı B bölü K küçüktür sıfır dedik. Eğer bu K değerim benim bu tarafta olsaydı burası sıfırdan büyük olacaktı. Tek bu nokta değişecek. Tamam mı gençler? O soruda da bunu size anlatacağım. Göreceksiniz. Şu üç tane maddeden tek tek köklerin değerlerini bulacağız. Öncelikle gençler Ee, bu kökleri bir bulalım. Ondan sonra tablo oluştursun. Ben bir için yapıyorum bakın. A değerim ne benim gençler? bir. F K ne gençler? Yani benim F K'ni eksi bir, yani eksi bir yerine koyacağım. O halde burayı düzenlersem gençler eksi birin karesi artı m eksi bir çarpı eksi bir artı dört. Ne diyecektim gençler? Sıfırdan büyük mü olacak? Şöyle şunu da şöyle yazayım. Düzenlediğim zaman arkadaşlarım burayı. Burayı şöyle düzenlediğim zaman gençler bir artı eksiyle dağıttım. bir geldi, eksiyle dağıttım. Eksi m geldi. Artı dört büyük sıfır oldu. Burayı düzenlersem gençler altı eksi m büyük sıfır ise m küçüktür altı mı geldi? Burayı gördünüz mü gençler, hani m küçüktür altı geldi buradan. Şimdi bu biri bitirdim. Geliyorum ikinci tabloya. Delta büyük sıfır mı demiş bana. Delta sıfırdan büyük sıfır mı? Benim deltam neydi? B kare eksi dört tane A C büyük sıfır olmayacak mı yani? Hadi gelin yazalım o zaman. M eksi birin karesi eksi dört tane bir çarpı dört büyük sıfır olması lazım. Buraya düzenlersem M kare eksi iki M artı bir eksi on altı büyük sıfır. Düzenlediğim zaman da buraya gençler M kare eksi iki M eksi on beş sıfırdan büyük gelecek. Köklerini alıyorum. M dedim, M dedim, eksi beş dedim, üç dedim. Gençler buradan benim köklerim ne geldi o zaman? M bir değerim eksi üç geldi. M iki değerim de beş gelmiş oldu. Tamam. Geldim şimdi gençler, nereye geldim? üçü bulmaya. K değerim benim neydi gençler? Eksi bir. Eksi bir artı B bölü iki A demiş. B neydi gençler? X'in katsayısı yani M eksi bir bölü iki küçüktür sıfır demiş. Burayı düzenlersem gençler eksi iki artı M eksi bir bölü iki küçük sıfır. Buradan da M eksi üç bölü iki küçük sıfır ise M küçüktür üç gelmiş oldu. Şimdi gençler bakın. üç tane değeri buldum ben. Şimdi bu üç tane değerden benim bir tane tablo oluşturmam lazım. Şimdi gençler bakın ben tablo oluşturacağım. Şimdi tablo oluşturacağım şimdi gençler şuraya bir tane ne yapalım? Ekstradan şuradan hemen bir tane kağıt çıkartalım. Bu kağıtları çıkartıyorum gençler. Buraya tablomu oluşturacağım. Şimdi gençler bak benim neyim vardı? A çarpı F K'm yok muydu benim? Bak benim bir A çarpı F K'm var. Sonra bir delta değerim var. Sonra bir de ne vardı gençler? Benim K artı B bölü iki A değerim vardı. Yani benim üç tane kök şey denklemim var. Bunlar şöyle yazdığım zaman gençler şurası da ne oldu? M değerleri oldu. Şimdi gelin bu M değerlerine bakalım gençler. Hangi değerler vardı benim için gençler? Şöyle baktığın zaman birinci de bakın A çarpı F K'da bak. A çarpı F K'da M küçüktür altı mı diyeceğiz gençler bak. Bir tane altı değerim var benim. Tam bu birinci için. Yani A çarpı F K için altı değerini yazdım. Şimdi ikinci için yazacağım bak gençler. Köklerim ne ikinci için? İkinci denklemde köklerim eksi üçe beş mi geldi? Eksi üçe beş geldi. Üçüncü için ne geldi gençler köklerim? üçten küçük geldi. Yani üçüncü için de yani üçten küçük geldi diyeceğim. Şöyle yazayım, sonra denklemi oluşturacağız. Tabloyu oluştururuz. Tamam. Şimdi bunu şöyle yazdım gençler. Bak beni iyi izleyin. Gençler eksi üç değerim var mıydı benim? Eksi üç değerim var. Ondan sonra üç değerim var. Ondan sonra gençler beş değerim var. Ondan sonra bir de benim altı değerim var. Şimdi A çarpı F K'nın kökleri gençler neydi? altı mıydı? Yani bunun kökü altı. Delta'ya baktığım zaman delta'nın kökleri ne gençler? Eksi üçe beş. Yani eksi üçe beş geldi. K artı B bölü K'ya baktığım zaman köküm ne gençler? Sadece üçten küçük olan yerler olmuş olacak. Şimdi gençler buraya baktığın zaman bak birinci denklemde Birinci denklemde gençler ne geldi? Bak altı eksi m büyük sıfır mı geldi yani? Bak m'nin katsayısı negatif. O zaman ben ne yapacağım tablo oluştururken? Negatiften başlayacağım. Yani o zaman gençler buraya negatiften başlarsam eksi artı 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 artı. İkinci denkleme geldim. Delta neydi gençler? Bakın m pozitif. Hemen o zaman pozitifle başlayacağım gençler. O zaman artı artı eksi eksi artı. Bunu da yazdım. Üçüncü denkleme baktım. Neydi gençler? M küçüktür üç mü demiş. Ve m ne? Pozitif. O zaman gençler üçten küçük için ne yapacağım burayı da? Artı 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 eksi eksi. Şimdi benden ne istemiş gençler? Bakın burada ne istemişti benden? M küçüktür üçü istemiş değil mi? Bak M küçüktür üçler burası. Tamam. Burada gençler benim köklerim ne? Şuralar değil mi? Eksi üçe beş aralığında. Burada da gençler benim köklerim şurası değil mi? Sıfırdan büyük olduğu için. Şimdi ne yapacağım gençler? Bunların ortak noktasını alacağım. Bak üçünün de ortak olduğu yer neresi gençler? Eksi sonsuzdan eksi üç aralığı olmuş olacaktır. Anlattım gençler bu soruyu. Bakın çok ama çok güzel, tatlı, hoş bir sorudur. Soruyu anladıysanız. O zaman geçiyorum bunu gençler ikinci soru tarzına. Şimdi gelelim gençler ikinci soru tarzına. Şimdi burada ne demiş gençler? Bakın mx kare a eksi m eksi bir x artı iki m eksi üç eşittir sıfır demiş. E, denkleminde x bir küçüktür x iki, o da küçüktür bir olması için demiş delta sıfırdan büyük, sıfırdan başka m hangi koşul sağlamalıdır demiş. Yani delta sıfırdan başka hangi koşul sağlamalıdır demiş. Şimdi gençler bakın yine burada ben neye bakacağım? A ve F K'ya bakacağım. Şimdi gençler bak iyi izle benim. Benim buradaki A değerim ne? X karenin katsayısı yani A değerim benim ne? M geldi. Gençler benim buradaki F K'm ne? F K yani nerede o? bir. Bak burada gördün mü gençler hani o da nedir o zaman? F bir olmuş olacaktır. Şimdi gençler bakın bana delta sıfırdan büyük mü demiş. Delta sıfırdan büyük dediği için o zaman benim delta'ya bakmama gerek var mı? Gerek yok gençler. Bak bana soruda zaten bunu vermiş. Tamam. Şimdi birinci maddemi yazıyorum gençler. Neydi benim bir maddem? A çarpı F K büyüktür sıfır olması gerekmiyor muydu? Şimdi gençler bakın ikinci olarak da K artı B bölü iki A ne olması lazım gençler? Sıfırdan büyük olması lazım. Ben size az önce ne demiştim gençler? Eğer sağ taraftaysa sıfırdan büyük olacak, sol taraftaysa sıfırdan küçük olacak adını vermiştik. Şimdi bak gençler şuradan gelirse ben bir tablo oluşturayım. Bak eğer gençler soruda A çarpı F K sıfırdan büyük ise tamam mı gençler? Bak burada iki tane durum var aslında. Delta büyük sıfırdır gençler. Delta büyük sıfırdır bak. Şimdi bu ne zaman bak hani delta büyükten sıfır demiş ya gençler. K artı B bölü iki A diyeceğim. K artı B bölü iki A dedim. Gençler bakın burada eğer benim K artı B bölü iki A'mın sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olması durum var değil mi gençler? Hani eğer bak K artı B bölü iki A sıfırdan büyükse x bir küçük x iki küçük K değerim burada olacak. Eğer sıfırdan küçük olması istiyorsan da K küçüktür x bir küçüktür x iki. Anladın mı gençler formülü? Şunu lütfen not alın gençler. A çarpı F K sıfırdan büyükse delta sıfırdan büyük olacak ve K artı B bölü K sıfırdan büyükse şu, Şu denklemi sağlayacak. Sıfırdan küçük de bir önceki çözdüğüm soruyu sağlamış olacak. Şimdi aslında konunun özelliği, mantığı burada yatıyor gençler. Eğer burayı anladıysanız şimdi sorumuzu ne yapalım gençler? Çözelim. Şimdi birinci aldım gençler. Benim A değerim neydi? M değerimdi. F K ne gençler? Yani F bir mi? O zaman ne gelin yerine F biri yazalım. M çarpı birin karesi, şöyle parantez açayım. Eksi M eksi bir çarpı bir artı iki M eksi üç. Ne diyeceğim işte, sıfırdan büyük mü diyeceğim. O halde burayı düzenlersem arkadaşlarım, bakın burayı şimdi düzenlersek. Burası M eksi M artı bir artı iki M eksi üç çarpı M büyük sıfır olacak. Biraz önce bak M'ler zorladı gençler. Burada ne kaldı? iki M eksi üç artı bir buradan iki M eksi iki mi geldi? Yani o zaman burası M çarpı iki M eksi iki değil mi? Sıfırdan büyük. Bak dağıtmama gerek yok gençler. Buradan benim M bir köküm sıfır geldi. M iki köküm de bir gelmiş oldu. Yani ben burada amacım neydi? Benim kökleri bulmamdı. O halde kökleri buldum. Şimdi ikinci yazıyorum gençler. İkinci neydi? K artı B bölü iki A'nın sıfırdan büyük olması durumuydu. O halde gelin, gelin yazalım. Benim K değerim neydi gençler? M artı B bölü iki A gençler. B ne? Eksi M eksi bir bölü iki A'dan iki tane M. Ne diyeceğim? Sıfırdan büyük mü diyeceğim gençler? Oraya o halde bunu düzenlersem burası M eksi M artı bir bölü iki tane M. Şöyle sıfır olmadı mı? Burayı gördük mü gençler? Bak M artı B bölü iki A. Benim B değerim ne gençler? Eksi M eksi bir bölü iki M değil mi arkadaşlarım? O halde buraya ne yapacağım şimdi gençler? Düzenleyeceğim. Pardon, burada K değerim ya. Ben burada A değerini aldım ya. Benim K değerim bir. Şurası pardon, ben niye oraya bir şey aldım? Hah, şurası şöyle. O zaman şöyle iki tane M, iki M gelecek. Eksi, ha, pardon gençler. Buradan da M artı bir bölü iki M büyük sıfır gelmiş olacaktır. Buradan gençler şuradan M bir değerim eksi bir geldi. Buradan da M iki değerim sıfır gelmiş oldu. Bak burada dikkat edin nokta ne gençler? Bakın burada tabanda bak sıfır. Şurayı anladık değil mi gençler? Şurada K değerim bir olacak. Hani ben bir an A'yı aldım. M'yi özür dilerim gençler. Şurada K değerim birdi. Şimdi yine ne yapacağım gençler? Burada tablo oluşturacağım yine. Yine gelin bir tablo oluşturacağım. Yine bir tane bir tane boş kağıt alayım şuradan. Yine şuradan bir tane boş kağıt alayım. Tablomuzu oluşturalım. Şimdi yazdım gençler. Benim iki tane denklemim yok muydu? Yani neydi? A çarpı F K vardı. Bir de ne vardı gençler benim? K artı B bölü iki A vardı. Bunu ne yapacağım gençler? Tablosunu oluşturacağım. Buradan denklemi çözeceğim. Şuraya M diyelim. Eksi sonsuz. Benim köklerim neydi gençler? Eksi bir vardı. sıfır vardı, bir bir vardı. Başka bir değerim yoktu benim. Öyle hatırlıyorum. Yine bakalım gençler. Bakın en sıfır bir. Eksi bir sıfır. Bakın başka bir değerim yok. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ama hangisi hangisinin köküydü gençler? A çarpı F K'nın kökleri neymiş? sıfır ile bir. Hemen belli diyelim. sıfır ile bir buranın kökleri. K artı B bölü Eksi bir ile sıfır. Orası da eksi bir ile sıfır da diğerinin kökleri. Şimdi gençler işaretime bakacağım. M değerim ne burada? Bakın pozitif. Burada ne pozitif? O halde hadi gelin yazalım. Artı eksi artı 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 eksi artı dedik. Tablomu oluşturdum gençler. Bak ikisinin ortak olduğu nokta neresi gençler? Şurası değil mi? Bir de gençler neresi ortak olduğu nokta? Hacikli burası. O halde yazıyorum bakın. Eksi sonsuz eksi bir birleşim bire sonsuz dedim. Benim M'nin alacağı aralık değerlerim işte bunlar olacaktır. Gördüğünüz gibi gençler bakın mantığı kolay ama bilmezseniz soru çok zor bir sorudur. Tatlı bir soru. Lütfen bunları not almayı unutmayınız. Evet şimdi pardon gençler şunu şöyle yan yazmışız. Şunu hemen şöyle dikey yapalım. Üçüncü sorumuzda yine çözelim. Yine gençler bakın üçüncü sorum da aslında bu yazdıklarıma göre biraz daha kolay ama mantığı aslında hepsinin aynı. Denklemini vermiş. Denklemi kökleri x bir x ikidir. x bir küçüktür iki küçüktür x iki olduğuna göre m hangi aralıkta değer alır demiş. Şimdi gençler bakın. Buradaki yine benim k değerim ne? iki. Bak K değerini ortaya aldım. Sola aldım, sağa aldım. Bak karşınıza gelecek bütün soru tarzlarını çözdüm aslında. Şimdi gençler bakın. Zaten mantığı anlatmıştık. Buradan gençler benim yapacağım ilk nokta A değerini bulmaktı. Benim A değerim neydi? M eksi bir. Yani x karenin artı k karesisi. Bunu ben biliyorum. Sonra gençler sıra geldi ne? F K'ya. F K ne gençler? Yani F ikiye bakacağım. Şimdi gençler bakın. Burada yapmanız gereken sadece A çarpı F K'nın küçüktür sıfır olması gerekiyor. Çünkü niye gençler bakın. E, köküm benim şeyde arada yani denklemi sağlıyor yani. O halde ben ne yapacağım? A çarpı F K değerimin gençler küçüktür sıfır olması gerekir diyeceğim. Buradan A değerimle benim M eksi bir. F K değerimle gençler x kare gördüğüm yere ne yapacağım ben? ikiyi yazacağım gençler. Yani yazalım o zaman burayı. M eksi bir çarpı ikinin karesi. Şöyle ayrı yapalım şunu. Aynen. Artı iki tane bir eksi m çarpı iki artı m artı iki küçüktür sıfır diyeceğim. Şurayı düzenleyelim gençler. Burası dört. dört tane m eksi bir artı iki ile iki dört tane bir eksi m artı m artı iki dedik. Dağıtalım gençler. dört m eksi dört artı dört eksi dört m artı m artı iki geldi. Eksi dört m artı dört m yedi mi? Burada bir tane m kaldı. Yazdım. Eksi dört artı dördü yedi mi? Burada bir tane geldi arkadaşlar. Artı iki kaldı. Burada da m eksi bir var zaten bakın başında. Küçüktür sıfır diyeceğim. Buradan m bir köküm bir geldi. Buradan m iki köküm eksi iki geldi. Şimdi gençler bakın bunları da bulduk. Artık ne kaldı gençler? Şey, tablo oluşturmak. Hemen yazalım gençler. Eksi iki yazdım. biri yazdım. M ne yine pozitif. O zaman pozitife başlayacağım. Artı eksi artı. Benden küçük sıfır mı istiyor? Alacağım diğer o zaman burası. Alın size gençler. Eksi küçük m. O da küçüktür bir. Yani eksi iki bir aralığı diyeceksiniz. Soruyu bu şekilde çözeceksiniz. Şimdi gençler bakın.
Ee, size bir tane ben ödev vermek istiyorum. Şuraya ben bir tane ödev not almıştım aslında. Bulabilirsem ödevi nereye yazdığımı. Size ben bir tane ödev vereyim gençler. Ödev vereyim size. Aynen. Bu ödevi gençler yapanlar videonun altına e, yazsın. Cevabı yazsın. Tamam gençler, ben de ona ne yapacağım? Sürprizim olacaktır. Doğru yapana. Hemen ödev diyorum gençler. Bakın bu konuyla alakalı. Hemen yazıyorum bakın ödevinizi. X kare artı m eksi üç x eksi dört m artı yedi eşittir sıfır. Denkleminin denkleminin x bir x iki kökleri vardır. Tamam. X bir küçük iki küçük x iki küçük üç olması için m ne olmalıdır dedik. Bu soruyu yapan gençler videonun altına yazsın. Ya da Instagram adresim benim neydi gençler? Çetin Akdağ Yayınları gençler. Instagram adresim benim buydu. Buradan bana D M'de ekran resmini atıp atarsa doğru çözüm yapanlara gençler ben de bir sürprizim var. Tamam mı gençler? Haydi bakalım. Güzel sorulardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.